Merhabalar, bugün Rust'ın test serverındaki yeniliklere ve gelecek özelliklere bakacağız. Ancak hatırlatayım, şu anda A U X serverındayım ve videoda gördüğünüz her şey Rust'a gelmeyebilir ya da şu an gördüğünüz şekilde gelmeyebilir. O yüzden daha fazla uzatmadan videoya devam edelim. İlk itemimiz bir enerjiyle çalışan Hopper adında etrafındaki her şeyi içine çeken bir item. Eğer enerji verdiyseniz bir buçuk zemin mesafesine sahip yere atılan her şeyi içine çekip kutuya atıyor. Hatta daha da önemlisi, eğer yanında ölürseniz veya öldürülürseniz sizi de içine çekebiliyor. Hatta içine çekerken parçalarınızı bile ayırıyor. Ne işe yarayacak dediğinizi duyar gibiyim ama yanında öldürdüğünüz hayvanları da içine çektiğini, hatta parçalarını ayırdığını bildiğimiz için yeni gelecek hayvan farmlarıyla alakalı bir kullanım alanı olabilir. Veya onun dışında trap base'lerde çok kullanışlı olacaktır. Derseniz ki duvarın arkasına itemleri çekiyor mu? Hayır, duvarın arkasına itemleri çekmiyor. Ancak kapı açılırsa kapının arkasında yerde bir item varsa onu çekiyor. Hatta artık base'inize bakan rakiplerinize
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
diyemeseniz de pasta var, ekmek var diyebileceksiniz. Çünkü çok farklı yemekler ve yemek yapabileceğiniz masa oyuna ekleniyor. Tasarım olarak karıştırma masasına benzeyen pişirme tezgahında dokuz farklı yemek pişirebileceksiniz. Pişirme tezgahı herhangi bir yakıt istiyor gibi durmuyor, direkt kullanabileceksiniz. Ayrıca bu yemeklerin çaylarda olduğu gibi size özel etkiler kazandırabileceğini unutmayın. Şimdi hepsine bakacağız ama şu an A U X serverında olduğum için bu etkilerin değişebileceğini de unutmayın. İlk yemeğimiz Chicken Pie, Better Gene Chance özelliği kazandırıyor. Tam olarak emin olmasak da farm yaparken ektiğiniz tohumlardan daha iyi genler alabileceğiniz bir buff olduğunu düşünüyorum. Apple Pie yemeği Vision Care adında geceleri farmların parlak noktalarını daha rahat görebileceğiniz bir özellik kazandırıyor. Pumpkin Pie yemeği Double Yield adında toplanabilir itemlerin vereceği loot'u iki katına çıkarabilecek bir buff veriyor. Hunter Pie adında bir yemeğimiz var ancak şu an bunda bir buff bulunmuyor, daha sonra tekrar inceleriz. Fish Pie yemeği balık tutarken çekme gücünüzü yüzde yüz elli oranında arttıran bir buff. Survivor Pie yemeği hayvan ve insanları kazarken ekstra malzeme almak için kullanabileceğiniz bir buff veriyor. Pork Pie yemeği ise metabolizmanızı hızlandıran bir buff. Tam olarak ne iş yaptığını bilmesem de can doldurma hızınızı yükseltiyor. Onun dışında ne etkisi var netleşince tekrar bakacağız. Ayrıca şu an için pişirme tezgahında gözükmeyen Bear Pie da var. Bu yiyeceğin buff'ı ise Digestion adında farm buff'larına ekstra boost veriyor. Muhtemelen çayları da boostluyor. Bizde nimetle şaka olmaz ama pastaların atılabilir olduğunu ve savaş aleti olarak kullanabileceğini de unutmayın. Bunun dışında gözüken yemeklerin herhangi bir buff'ı yok, sadece karın doyurmak için.
Yemek demişken iki tane yeni çay da muhtemelen oyuna eklenecek. Soğuk havalarda içinizi ısıtacak, vücut ısınızı yükseltecek, karda kışta geceleri çıplak bir şekilde koşmanızı sağlayacak ısınma çayı. Bir diğeri içi yananlara, alev alev olanlara, çölde kış hazmatıyla koşanlara çare olacak serinleme çayı. Her ikisi de diğer çaylarda olduğu gibi dört kaliteyle birlikte geliyor ve karıştırmamasında üretilebiliyor. Yemekten başladık, yemekten devam edelim. Arıcılık da sonunda oyuna ekleniyor. Ağaçlarda bulduğunuz peteklere balta ile vurarak bal peteğini toplayabilirsiniz. Peteğe vurduğunuzda arılar peşinize takılıyor ve size hasar veriyor. Kurtulmak için suya girebilir ya da meşale yakabilirsiniz. Veya üzerinizde hazmat varsa hasar almıyorsunuz. Bal peteklerini topladıktan sonra direkt yiyebilir, ufak bir miktar açlıkla birlikte susuzluğunuzu doldurabilirsiniz. Veya ekstrakt derseniz içini çıkarıp balı kavanozlara doldurarak da bal kavanozu elde edebiliyorsunuz. Bal kavanozlarını yediğinizde açlığınızı altmış doldurduğu gibi on beşte radyasyon siliyor. Ayrıca bu kavanozların bir tanesini bir scrap karşılığında da banditte satabiliyorsunuz. Peteğe eklerken içinden rastgele bir şekilde Beehive Nucleus adında bir item elde ediyorsunuz. Bu itemle kendi yaptığınız arı kovanında bal üretimi yapabileceksiniz. Evet, yeni bir itemimiz daha var. Beehive adında bal üretimi yapabileceğiniz bir item. Nükleus'u arı kovanına yerleştirdiğinizde zamanla bal üretimi yapacak gibi duruyor ancak şu an tam olarak çalışmıyor. Ayrıca arı kovanına baktığınızda arılar dışarıda durmayı ve kuru olmayı tercih ediyor. Ayrıca sıcaklık gibi alan da var ancak şu an için tam olarak çalışmıyor. Daha sonra tekrar bakacağız. Ayrıca Nucleus'a tıklarsanız level sistemi olduğunu ve muhtemelen zamanla daha seri üretim yaptığını düşünebilirsiniz. Bu bilgiler tam olmadığı için şu anlık sadece varsayımlarda bulunabiliyoruz. Peki arılardan sadece yiyecek mi yapıyoruz? Tabii ki de hayır. Arılardan bir de Bee Grenade adında bomba yapabileceksiniz. Bee Grenade adında attığınız yere kızgın arılar salan bir el yapımı bomba. Hasarın tam olarak ne kadar olduğunu bilmiyorum ama peteğe saldırdığınızda ortaya çıkan arılar bu sefer bomba ile çıkıyor. Eğer hazmat giyiyorsanız sadece ilk patlama hasarını yiyorsunuz, sonrasında gelen arılar size hasar vermiyor. Eğer bu arılardan da kurtulmak istiyorsanız suya girmeniz ya da meşale yakmanız gerekiyor. Arıcılık falan derken yeni çiftlik ekipmanlarımızı da unutmayalım. Yeni tavuk kümesi de oyuna eklenecek gibi duruyor. Tavuklar artık ormana yumurta bırakıyor ve toplayabileceksiniz. Dışarıda bulduğunuz yumurtaları kuluçkaya koyup tavuk yetiştirebileceksiniz. Şimdilik bir kümes en fazla dört tane tavuk tutabiliyor gibi duruyor. Ayrıca tavukların yanında moral işaretleri var. O yüzden tavuklarınızı kaliteli yiyecekle ve suyla besleyip kafalarını okşayarak mutluluklarını arttırabilirsiniz. Ayrıca tavuklar şu anda mısır, kabak, solucan ve buğday yiyor gibi duruyor. Ayrıca dilerseniz tavukların isimlerini değiştirip dilediğiniz isimleri verebiliyorsunuz.
Eğer tavuklar yumurta vermeyi bırakırsa siz ne yapacağınızı biliyorsunuz. Tarımdan bahsetmişken yeni buğday ve çiçekler de oyuna eklenmiş durumda. Buğday ekip daha sonra biçerek ekmek yapabileceksiniz. Buğdayla birlikte orkide, ayçiçeği ve güller de oyuna eklendi. Ancak bu gelen çiçekler sadece dekoratif olacak gibi duruyor. Ayrıca bunları nereye ekeceğiz derseniz geliştiriciler onu da unutmadı ve tekli ekim kutusunu, daha doğrusu saksıyı oyuna eklediler. Ayrıca sadece saksı değil, üçgene yerleştirebileceğiniz üçgen ekim kutuları da sonunda oyuna eklendi. Yıllardır neden olmadığı sorgulansa da unutulup gitmişti. Muhtemelen önümüzdeki ayın güncellemesiyle birlikte üçgen ekim kutuları da eklenecek. Ve üçgen ekim kutularına şu anda toplamda dört tane tohum ekebiliyorsunuz. Tabi bu kadar yemek ve farm itemlerinin gelmesiyle birlikte artık buzdolapları da işlevsel olarak çalışmaya başlayacak. Buzdolabına bir enerji vererek yiyeceklerin bozulmasını yavaşlatabileceksiniz. Evet, yanlış duymadınız, buzdolabına koymadığınız yiyecekler artık bozulacak. Yavaşlatmak için ise buzdolabına koymanız ve buzdolabına enerji vermeniz gerekiyor. Oyunun eski zamanlarında oynayan kişiler hatırlayacaktır. İtem üreten kişinin adını görebildiğimiz zamanlar vardı. O zamanlar geri dönüyor. Bir iteme tıkladığınızda itemi kimin ürettiğini ya da kimin spawnladığını görebileceksiniz. Ben hariç admin yardımı aldığından şüphelendiğiniz bir içerik üreticisi varsa daha dikkatli izleyebilirsiniz. Ayrıca oyunda kıyafet üretimi yapıyorsanız kıyafetlere slot eklendi. Bütün itemleri kontrol etmesem de daha çok hazmat ve üst kısım kıyafetlerine eklenmiş gibi duruyor. Bu kıyafet slotları bir ve üç slot arasında değişkenlik gösteriyor. Eğer üç slotlu olsun isterseniz yeni eklenen Crafting Quality çayını içerek üç slotlu üretme şansınızı arttırabilirsiniz. Bu eklenen kıyafet slotlarına ise oyuna yeni eklenen kıyafet eklentileri geliyor. Şu an için beş farklı eklenti geldi. Değerleri muhtemelen geçicidir ve birçok itemde olduğu gibi henüz ikonları da eklenmiş durumda değil. Ama kısaca bakacak olursak Wooden ve Leather Armor Insert ufak bir miktar patlama, ısırma ve yakın dövüş silahlarına karşı koruma veriyor. Metal Armor Insert ise tamamen aynı ancak koruma değerleri biraz daha yükseltilmiş. Asbestos Armor Insert ise ateşe karşı koruma veriyor ama tam olarak nasıl çalışıyor bilmiyoruz. Ve son olarak Lead Armor Insert ise ekstra radyasyon koruması veriyor. Yani bir burlap üstüne üç tane radyasyon koruması vererek tek bir kıyafetle fırlatma sahasını gezebilirsiniz. Ama tekrar hatırlatıyorum, buradaki değerler muhtemelen geçicidir. O yüzden tam olarak geldiğinde tekrar bakmamız lazım. Bunlara ek olarak Engineering Workbench'te önümüzdeki ay oyuna eklenecek gibi duruyor. Oyundaki bütün elektrik ekipmanları, endüstriyel ekipmanlar, farm ekipmanları ve araba parçalarının hepsi bu çalışma tezgahına taşınacak gibi duruyor. Muhtemelen bu ekipmanların hepsi diğer çalışma tezgahlarından kaldırılacak ve sadece bunda olacak gibi duruyor. Ancak henüz bütün düzenlemeler yapılmadığı için kesin bir şey diyemiyoruz. Benim bu video için anlatacaklarım bu kadar. Eğer videolar hoşunuza gidiyorsa kanalı takip edip videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Daha fazla uzatmadan bir sonraki videoda görüşmek üzere.